Merhabalar, bugün sizlere çok özel bir ürün tanıtacağız. Ta-, tanıtacağımız ürün SUNPOS on beş nokta bir Dokunmatik P C. Bu cihazımızın özelliği şu: tek ekran ve çift ekran olabiliyor. Bugüne kadar sattığımız bütün cihazlara göre daha performanslı bir cihaz. E, i beş, e, sekizinci nesil P C'ye denk geliyor. E, altmış dört on, on iki işlemciye sahip. E, on beş nokta bir ekran, e, ekranın arkasına, e, on nokta bir ikinci ekran takabiliyorsunuz ve takarken herhangi bir uğraş gerektirmiyor. Ortalıkta herhangi bir kablo olmuyor. Direkt cihazın üstündeki kapağı değiştirmeniz yeterli. Cihazda üç tane COM port var. E, altı tane, e, U S B, e, portumuz var. Ethernet, e, kartı ve D V I ve H D M I çıkışlarımız var. E, cihaz sekiz gigabayt RAM'li ama on altı gigabayt yapabiliyorsunuz. D D R dört yapıya sahip. Alırken direkt on altı olarak da teslim almanız mümkün. Aynı zamanda da yüz yirmi sekiz gigabayt S S D'si mevcut. Cihazla ilgili detaylı bilgileri barkomatik nokta com'da veya sunpos nokta t r'den alabilirsiniz.